Merhabalar, World My Route kanalına hoş geldiniz. Bugün Fisher Price'ın eğitici e, müzik çalar piyanosundan bahsedeceğiz. Bunun özelliklerini anlatacağız. Üzerinde renkli toplam sekiz tane tuşu var ve burada da toplam dört tane geçiş var ve her bir geçiş farklı aktivasyonlara neden oluyor. Mikrofon bölümü, yani megafon sesin çıktığı kısım burası. Fisher Price oyuncaklarının klasik olarak kapanma, e, kısık ses ve yüksek ses olmak üzere üç aşaması. Bütün oyuncaklarında genellikle bu var. Diğer tanıttıklarımızın hepsinde de vardı. Markasını buraya koymuşlar ve köpekçik e, etiketini buraya yapıştırmışlar. Şurası tutma bölümü. Tutma, yani bu şekilde taşınması kolay oluyor. Yani oğlumuz bu şekilde taşırken zorlanmıyor. Bu çünkü buralar biraz kalın olduğu için e, tutmakta bazen zorlanılıyor. Arkasına baktığımızda pilinin konulduğu kısım burası. Ve rengi de fıstık yeşili, çok güzel bir rengi var arkasının. Evet, açalım.
Hadi oynayalım ve öğrenelim. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
Açıldığı zaman direkt müzikle başlıyor. Alfabeyi e, hızlı bir şekilde söylüyor.
Ve alfabe şarkımız A'dan Z'ye.
Alfabe şarkılarına bahsediyor. Bu şekilde başlıyor. Her seferinde bu şekilde başlıyor.
Yuppi!
Bu aşamasında, yani A, B, C ve bir, iki, üç yazan kısma getirdiğimizde, yani en birinci kısımda piyanonun e, üzerindeki şekiller olsun, sayılar olsun, bunların hepsi birer e, özellik kazanıyor. Bakın, kırmızı olduğunu söylüyor, turuncu,
Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, lacivert, mor, pembe, mavi,
mavi diyor. Şimdi tekrar başa döndüğümüz zaman bu sefer değişiyor.
kırmızı. Daire, kalp, üçgen ve kare, yıldız, altıgen, ay ve dörtgen.
Bu şekilde bir müziği var. Daire, kalp, üçgen, kare, yıldız, altıgen, ay ve dörtgen üstündekilerin açıklıyor.
Tuşların üzerinde, her yerde.
Tuşların üzerinde ve her yerde o oluyor olduğunu söylüyor ve senin etrafında nerede diye soru sorarak e, çocuğu aktive ediyor.
<laughs> Senin etrafında nerede? Daire,
Daire, kalp, üçgen, her seferinde de bunları söylüyor.
kalp, üçgen, kare, yıldız, altıgen, ay, dörtgen, daire,
Kare, yıldız, altıgen, ay ve dörtgen. Bir daha basalım.
kalp. Evet, hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz.
Bu sefer üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tuş.
Tuş. Hadi sayalım, başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Müzikleri çok güzel aslında. Seviyorum.
Evet.
Ee, ahengi olsun, diksiyonlar olsun çok güzel.
Gerçekten çok iyi. Sekiz.
sekiz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekize bastıktan sonra on. Hatırlıyorsanız bu özellik Koala'da da vardı. Yani tuşuna bastığımız zaman sıraya ona göre devam ediyordu.
Kırmızı, turuncu, sarı.
Yeşil, lacivert. Bu müzikler sabit.
Yeşil, lacivert, mor. Uuu.
Kırmızı, turuncu, sarı, lacivert, mor, pembe ve mavi.
Müzik söylerken herhangi bir şekilde müdahale edilmiyor. Onu söylemeliyim. Evet. İkinci aşamaya geçtiğimiz zaman
Piyano zamanı. En sevdiğim.
yalnızca en sevdiğim piyano zamanıdır.
<laughs>
Sadece bu tuşlar şu anda sadece piyano notalarını veriyor. Hiçbir şekilde başka bir aktivasyon, sadece piyano. Devam edelim.
Vak vak, ördek.
Ördek.
<laughs>
Bu kısım sadece ördek sesi çıkarıyor. Bu şekilde ördek sesi var. Başka hiçbir şey yok. Sadece ördeğe geldiği zaman. Sonuncuya getirdiğimizde
Mö. İnek.
inek.
<laughs>
Yani herhangi bir müzik çalma gibi bir şeyler yok. Yani yine, e, ördekte ve inekte aynı şekilde sabit. E, birinci kısım, yani şu kısım oynayalım dediği, e, burası güzel.
Hadi oynayalım ve öğrenelim. A, B, C, D.
İkincisi piyano, üçüncüsü ördek ve dördüncüsü inek.
Vak vak.
E, geliştirilebilen, geliştirilebileceğini düşündüğüm bir, e, oyuncak.
Mö. İnek. <laughs>
Daha güzel fonksiyonlarının, e, olabilir, yani olabileceğini düşünüyorum. E, mesela her bir, e, bölümde, her bir geçişte daha fazla müzikler olsa hani daha çok hoşumuza, e, giderdi. E, sesin çıkış yerinin burada olması güzel. Daha net bir ses veriyor bu şekilde. E, bununla ilgili söyleyebileceklerimiz de aslında bu kadar. Renginden, ağırlığında böyle çok ağır değil, kolay taşınabiliyor. Dört özellikleri olduğundan tuşlarının ama şuralarında çalışmadığını da bildireyim. Yani söyleyeyim, buralar çalışmıyor, sert. E, bu şekilde, e, kanalıma abone olursanız memnun olurum. Sorularınız, aklınıza takılanlar olursa da yorumlar kısmında hemen dönüş yapıyorum. Dinlediğiniz için, ilginiz için teşekkür ederim. Ve caşımız.